Hey, Paige O'Neill sizlerle ve bugün size bazen iki farklı kişilik yaşamanın ne kadar eğlenceli olduğunu ve neden bu yolu seçtiğimi anlatacağım. İlk başta bunun benim için kolay olmadığını söylemeliyim. Ancak bir kişi herhangi bir koşula nasıl uyum sağlayacağını bilirse her şey yoluna girer. Lafı kısa kesip size teker teker anlatacağım. Önce size ailemden bahsedeyim. Babam, annem ve bir abim var. Adı Alexander. Ona evde öyle diyoruz. Ah hayır, bu onun seçimi değil, annemin seçimi. Ben ona Alex diyorum ve o da bana P diyor. Annemler birbirimize böyle dememizden nefret ediyorlar. Bu yüzden Alex'le baş başa kaldığımda kendimize bu isimlerle hitap ediyoruz. Ebeveynlerimiz zeki insanlar. Babamın bir kuyumcu dükkanı var, şiiri seviyor. Annemse resim yapıyor ve tahmin etmişsinizdir, sanatı seviyor. Abim ve benim için çocuklarla ne işleri var hiç anlamıyorum. İlk başta her şey ebeveynlerimizin istediği gibiydi. Alex ve ben zor koşullarda büyüdük. Sıkı bir şekilde yetiştirildik ve kısıtlandık. Abim bir beyefendi olarak yetiştirildi. Bense tam bir hanımefendi olarak yetiştirildim. Küçüklüğümüzden itibaren çatal ve bıçak kullanmayı biliyorduk. Masa adabını ve bir misafirlikte yetişkinliklerle nasıl konuşmamız ve davranmamız gerektiğini biliyorduk. Tüm kuralları öğrenmek zordu ama öğrendik ve annemle babamın istediği gibi büyüdük. Ama er ya da geç gençlerin içinde bir asinin uyandığı dönem olur. Bu bize de oldu. Karanlık tarafımı ilk kez okulda kızlardan biriyle kavga ettiğimde fark ettim. Babam bana sorunları diplomatik olarak çözmeyi öğretti. Ancak tecrübe ettiğim üzere herkes bu dili anlamıyor. Olay okuldan çok uzak olmayan bir yerde okuldan sonra patlak verdi. Bu yüzden kimse bizi görmedi. O gün her şey ters gitmişti ve moralim çok bozuktu. Sonra iğrenç Kerry geldi. Kerry yan sınıftan bir kızdı. Uzun zamandır kardeşime aşıktı. Benden onu abimle tanıştırmamı istedi ama kibarca reddettim. Çünkü abimin ondan hoşlanmayacağını biliyordum. Erkek kardeşim daha ince ve minyon kızlardan hoşlanıyordu. Ama o etek giymiş bir adam gibiydi. Bana sürtük demesinden sonra boyuma, kiloma ve korkak bir kız olmama bakmaksızın suratına ilk yumruğu yapıştıran ben oldum. Bana yöneltilen bu haksız hakareti kabullenemezdim. Evet, hafif eleştirileri sakince kabul edebilirdim ama bu denli haksız bir hareketi kabul edemezdim. Kerry tam bir aptaldı ve benimle kavga etmeye karar verdi. Sanki geniş kemikli ve erkek gibi suratının olması benim suçumdu. Hayatımda ilk defa birinin yüzüne yumruk attım ve çok hoşuma gitti. Tam nereye vurduğumu bilmiyorum ama Kerry tek yumruğumla bayıldı. Bu benim kazandığım kavgaydı. Arkadaşlarım tezahürat edip alkışladılar. Ben de hafifçe gülümsedim. Dürüst olmak gerekirse daha önce hiç bu kadar keyif almamıştım. O gece çok kötü uyudum ve kavga etmeyi neden sevdiğimi merak edip durdum. Neden eskisi gibi korkmamışım? Belki de başka bir şeyler daha denemeliydim. Mesela ailemin yasakladığı bir şey. Ya onu da beğenirsem?
Bu düşünce beni rahatsız etti ve sonra uyuyakaldım. Ertesi gün Kerry yanıma geldi. İntikam alacağını düşünmüştüm ama beni selamladı ve onu şaşırttığımı söyledi. Beni bir gece kulübüne davet etti. Söylediğine göre gizli bir kulüpmüş. Sadece seçkin insanlar için olan. Bilet şeklindeki davetiyeyi kabul ettim ve düşüneceğime söz verdim. Gerçekten kötü bir arkadaş ortamına dahil olmak istemedim. Ama öte yandan gerçekten istemedim mi? İki gün boyunca bunu düşündüm. Her şeyi tarttım ve sonunda gitmeye karar verdim. Gardırobumu açtım ve fark ettim ki diz altı elbiseler, pantolonlar ve bluzlar dışında giyecek hiçbir şeyim yokmuş. Pantolon ve gömlek giyip kulübe gittim. Kulüp Kerry'nin evindeki küçük bir garajmış. Dışarıdan bir çöplük gibi görünüyordu ama içeride güzel ışıklandırma, kanepeler ve hatta bir buzdolabı vardı. Oraya girdiğimde kızlar geldiğime şaşırdılar ama Kerry onları sakinleştirdi. İçimdeki şeytanı hissettiğini ve beni ondan kurtarmak istediğini söyledi. Bunun ne anlama geldiğini anlamadım. İçeri girdim ve kanepeye oturdum. Arkadaşlarımdan biri görünüşümle alay etti. Dedesinin bile böyle bir pantolon ve gömlek giymediğini söyledi. Utanmış hissettim. Sonra Kerry başka bir hayata başlamaya hazır olup olmadığımı sordu. Hemen cevap verdim. Sonra evet dedim. Hazırım. Başka bir kız ağzında sigarayla yanıma geldi. Onu kül tablosuna koydu. Makas aldı ve pantolonumu bacaklarıma kadar kesti ve onu şort yaptı. Gözlerim fal taşı gibi açılmış ama ona karışmadım. Sonra gömleğimin uzun kollarını kesti ve bir düğümle bağladı. Üstünü yaptı. Dudaklarımı kırmızı rujla boyadı. Ve işte artık bambaşka biriydim. Çok ukala, kendine güvenen, seksi ve tamamen farklı. Yeni görünüşümü beğendim. Kerry benden hoşlandığını söyledi. O gruplarının lideri gibiydi. Kurallara uyarsam beni gruplarına almayı istediğini söyledi. Birinci kural kıyafet kuralıydı. İkincisi birlikte bir şeyler karıştırmalıydık ve birlikte takılmalıydık. Birbirimizin sorunlarını çözmeliydik. Bu grup işiyle çok ilgilendim ama birazcık korkuyordum. Kerry'e hangi şeytanlardan bahsettiğini sordum. Onları yakında kendim göreceğimi söyledi ve öyle de oldu. Yaptığım ilk görev onlarla birlikte bir çeşit vukuatı çözmekti. İmajımı yapan Stephanie'nin cep telefonu başka bir kız çetesine mensup bir kız tarafından çalınmıştı. Bilmiyordum ama daha sonra onların da farklı bir kız grubu olduğunu ve bizimkilerle pek anlaşamadıkları ortaya çıktı. Stephanie'mizi üzmüşlerdi ve bize de onun intikamını almak ve kardeşliğimize sahip çıkmak düşüyordu. Gece saatlerinde bir yerde buluştuk. Önce Kerry pazarlık için gitti ama pazarlık çok kısa sürdü. Çünkü grup lideri Kerry'nin yüzüne tükürdü. Sağlam bir kavga çıktı. Tereddüt etmeden tüküren kızın üzerine atladım. Saçından bir tutam kopartmayı başardım. Bacağıma vurdu. Çok acı vericiydi. Midem, kolum ve boynumdan darbe aldım. Neredeyse bayılıyordum. Ama sonra onu o meşhur yumruğumla vurdum. Yere düştü, bayıldı. Biz kazandık. Telefonumuzu geri verdiler ve ayrıca tüm paralarını ve yiyeceklerini aldık.
Eve topal ama mutlu döndüm. İçimdeki iblis mutluydu. Yıllarca hapis yattıktan sonra özgürlüğüne kavuşmuş gibiydi. Bu vaziyette eve giremedim. Bu yüzden pencereden tırmandım. Hızla duş aldım ve iyi kız halime döndüm. Bu şekilde yaşadım. Sadece kavga etmedik. Sabaha kadar kulüplerde takıldık. Pencereden eve girdim. Hızlıca duşa girdim ve oturduğum zamanlarda ailem ve ben sanatlarla ilgili son haberleri tartıştık. Her şeyi seviyordum. Kendimin diğer yüzünü gördüm ve bu hoşuma gidiyordu. Ve sonra bir gün sırrım ortaya çıktı. Bir kere daha pencereden içeri girerken o anda abim odama geldi. Siyah giysiler, yırtık taytlar ve parlak makyajla beni görünce şaşırdı. Korkmuş ve kafam karışmıştı. Alex aniden kapıyı kapattı, annem içeri girmeye çalışıyordu. Sorunun ne olduğunu sordu. O da anneme uyuduğumu söyledi ve anlayışlı olmasını isteyerek lütfen onu uyandırma, gece geç saatlere kadar keman çalıştı dedi. Ona teşekkür ettim. Bunu abimden beklemiyordum. Sonra birden bana sırtının tamamına yaptırdığı bir dövme gösterdi. Vay be, görünüşe göre abim de biraz isyankarmış. Öğle yemeğinden sonra konuşmak için onunla yürüyüşe çıktık. O da benimle aynı fikirdeydi. Ailemizin bize dayattığı hayattan sıkılmıştık. Sloganları her şey yasak, her şey kötü, sadece onlar iyi. Alex ve ben yasaklardan yorulmuştuk. Bu yüzden seçme hakkımızı biraz denemeye karar verdik. O zamandan beri abim ve ben ebeveynlerimizin önünde artık hep birbirimizi koruyoruz. Önce ben onu koruyorum, sonra o beni. Ve dürüst olmak gerekirse bu iki yönümü de seviyorum. Bizim yerimizde olsan sen ne yapardın? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.